Sevgili dostlarımız, kısa bir aradan tekrar birlikteyiz ve sevgili Berat'la, sevgili Mehmet Ali Sezer hocamızla konuşuyoruz. Bu arada Berat'tan öğreneceğimiz çok şey var. Ben bugüne kadar bazı şeyleri demek yaşayamamışım. Biz Berat'la Mart ayında doğmuşuz. Mart'ın birimiz 17'sinde, birimiz 4'ünde doğmuşuz. Benim babam dedi sana doğum gününe ne alayım? Tabii sormadı babam. Nereden bilsin doğum günü nedir adam? Hiç sormadı bile. Bana belki bir dürüm ciğer getirmiştir. Berat'ın babası soruyor, diyor ki Berat diyor sana doğum gününe ne alayım diyor. Berat ne istedin babandan sen doğum günü için?
Kitap istedim.
Kitap istedin.
Evet.
Yani sen eşi zor görülü insanlardan birisin. Ha, yemin ediyorum. Mesela ben o zaman dedim baba bisiklet, baba işte ne bileyim elbise, baba ayakkabı, baba cep telefonu, tablet falan. Sen kitap istedin. Ne kitaplar istedin?
Abi soru bankası istedim.
Soru bankalar istedin.
Evet.
Ya yemin ediyorum ama banka bu parasız banka.
Evet.
Sen cep telefonu var mı?
Hayır. Cep telefonu zehir abi. Zehir zehir.
Bakın bunu bütün izleyeceğimiz ibretle izlesin ve dinlesinler. Bakın bir gencimiz, pırlanta bir gencimiz ne diyor? Cep telefonu için tekrar etti o cümleyi.
Zehir.
Cep telefonu zehirdir diyor. Belki de Berat'ın bir tane cep telefonu olsaydı o da onun hani ismini vermiyor, reklam olmasın, onları oynasaydı bugün onun yerine başka biri oturmuş olacaktı. Değil mi hocam?
Şimdi hiçbir başarı tesadüf değildir.
Evet.
Bütün başarılı olan insanların geçmişine baktığınız zaman, hikayesini okuduğunuz zaman gerçekten çok kayda değer bir emek vardır.
Evet.
Bugün cep telefonu doğum günü hediyesi olarak isteseydi, bilgisayar olarak isteseydi farklı bir kulvarda olurdu Berat.
Hı? Evet.
Ama şu anda soru bankasını istediği zaman önümüzdeki yıllarda örnek bir profesör olduğunda hayat hikayesine bakıldığında evet ben babamdan doğum günü olarak, hediye olarak ben kitap istedim. Ve onun karşılığını da ileride o kadar çok görecek ki.
Evet.
Yani o bir kitap, bir soru bankasının belki de oradaki bir tatminlik derecesi bir cep telefonu kadar olmayacaktır ama bugün Türkiye'de tam 500 puan alarak, tam puan alarak bu başarıyı elde etmek cep telefonu hediyesini istemekle bu olmazdı.
Hı hı. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Tamamıyla soru bankası isteyerek ancak bu sonuç elde edilir. Ya bu bir emek işidir. Yani kapasite olarak, zeki olarak çok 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 üstün zekalı olabilirsiniz. O bir yere kadar.
Evet.
Ama ne yapmanız gerekiyor? Alın teri dökülmeden hiçbir başarı olmaz.
Evet.
Mutlaka bir alın terinin dökülmesi gerekiyor.
Hocam son 20 dakikamıza girdik.
Evet.
Şimdi bundan sonra aslında işin en önemli kısmı ailelere yön verme kısmımız.
Evet.
Öncelikle şunu da söyleyeyim, hem Berat ve Berat gibi kardeşlerimizin tercih yapma konusunda.
Evet.
Gerçi Berat tercihini yapmış.
Evet.
Berat tercihini yaptı, onu söyleyeyim.
Evet.
Ama yine Berat gibi düşünüp tercih yapmak isteyen ailelere ne gibi önerimiz olacak? Bir de LGS'nin önemini belirtecek olursak o önemli bir olay.
Evet. Hı hı. Şimdi Öğrencilerimiz hayatı boyunca girebilecekleri birçok sınav vardır. Ama bu sınavlarda hayatları üzerindeki önemli olan en iki tane önemli sınavı ele alırsak birisi LGS sınavıdır, birisi YKS sınavıdır.
Hı hı. Evet.
Reklamdan önce de siz de konuya değindiniz. YKS sınavı dediğimiz üniversiteye hazırlık sınavıdır.
Evet.
Örneğin bu sene girdiniz 12. sınıfta istediğiniz puanı alamadınız. Ne yapıyorsunuz? Orada tercih etmeyip bir yıl daha bekleyip daha ciddi bir çalışmayla ne yapabiliyorsunuz? Bir sonraki yıl puanınızı yükseltebiliyorsunuz.
Evet.
Bunun telafisi var.
Hı hı.
Ama LGS'de böyle bir telafi yok. LGS'de siz 8. sınıf sonunda mecburen 9. sınıfa geçeceğinizden dolayı o elinizdeki puanla bir pasaport gibi düşünün, ancak kapılar size açılacaktır.
Evet.
Eğer elinizde iyi bir puan yoksa hadi bir yıl sonra bunun telafisini yapayım, bunun mümkünatı söz konusu değildir. Şimdi biz de okul olarak bu iki tane sınavını önemini bilerek öğrencilerimizi, velilerimizi o şekilde yönlendiriyoruz. 8. sınıfta öğrencilerimize çok iyi bir hazırlık grubu oluşturuyoruz.
Evet.
Çocukların dışarıdan herhangi bir özel derse, herhangi bir özel kursa ihtiyaç kalmadan bütün ihtiyaçlarını, bütün eksiklerini okul içerisinde tamamlamaya çalışıyoruz. Berat buradadır diye değil. Eğer ki varsa da bir eksiklik çok rahat bir şekilde söyleyebilir. Dışarıdan herhangi bir dersten bir özel ders almamıştır.
Hı hı.
Sorularını dışarıdan herhangi bir öğretmene çözdürmemiştir. Bütün ihtiyaçlarını bu 500 tam puanı alabilecek kadro Yükseliş Koleji Bilim Kampüsü'nün bünyesinde saklıdır ve gerçekleştirdi.
Var mı bir şey öyle Berat? Sen bir şey aldın mı?
Abi şimdi öğretmenler LGS 8.
Evet.
sınıf öğretmenleri şimdi dersi sevdiriyor size. Yani diyorsun alayım ben ders çalışayım yani. Ben böyle bir öğretmen kadrosu görmedim. Yani muhteşem bir öğretmen kadrosu.
Yok gördün gördün. Orada gördün işte. <laughs> Orada varlar. Evet.
<laughs>
Abi resmen dersi sevdiriyorlar.
Evet.
Telefondur, telefondur bunlardan uzak durdum ve ders çalıştım. Bunu yaptım. Öğretmenlerime buradan teşekkür ediyorum.
Evet. Bu da biz de bütün öğretmenlerimize saygılarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız efendim. Bu sizin eseriniz.
Evet.
Evet.
Şimdi 8. sınıf evet iyisiyle kötüsüyle sonuçlandı. Şu şekilde teselli verebiliyoruz. Şimdi siz 500 tam puan alan bir öğrenciyle aynı okulda okuyabilirsiniz. Şu anda Yükseliş Koleji'nde mesela Berat Sezer de var. Ama şu an itibariyle kayıtlarımız da başladı. Gelip bize başvurduklarında bundan sonraki ikinci ayak dediğimiz YKS sınavına iyi bir hazırlıkla başlayabilirler.
O zaman şunu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki Berat Sezer tam 500 puan aldı.
Evet. Evet.
Yine bize devam ediyor.
Evet.
Siz de diyelim ki 300, 350 aldınız.
Evet.
Siz de eğer bizi tercih ederseniz Berat'la aynı sınıfta, aynı okulda okuyacaksınız.
Evet.
YKS'ye beraber gideceksiniz. Biz de sizi hazırlayacağız buna.
Evet. Yani kesinlikle 4 yıl sonrası şimdi bu sınavın Berat hayatındaki izlenimi zaten çok güzel bir kariyer.
Yani geç kalmamış diyorsunuz.
Türkiye birincisi olmuş.
Ama Eylül itibariyle okullarda zil çaldığı zaman bu puan sıfırlanıyor.
Herkes eşit olacak sınıftaki herkes.
Resmi olarak sıfırlanıyor. Bu saatten sonrası 4 yıllık bir sürecimiz başlıyor.
Evet.
Ve biz de öyle bir program yapmışız ki YKS sınavı için 4 yıl süreç içerisinde yine Türkiye birincisi siz de olabilirsiniz. Ya da Türkiye'deki istediğiniz okullara dereceye girebilirsiniz.
Evet. Dereceye girebilirsiniz.
O hazırlık programımız da şu anda hazır. Şimdi göreceğiz 4 yıl sonrası yine kısmet olur birlikte aynı programda belki de Berat'ı farklı bir Türkiye derecesiyle ya da Berat'ları farklı Türkiye dereceleriyle karşınıza çıkaracağız.
İnşallah. İnşallah.
Bu 4 yıl süreç içerisinde almış olduğumuz sorumluluğun da farkındayız. Bütün o önlemlerini alarak 4 yıl süreç içerisinde çocukları iyi bir şekilde hazırlayabiliyoruz ve kayıtlarımız da şu anda devam ediyor.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim, ben böyle keserim ara sıra.
Tabii ki estağfurullah, lütfen, hiç sorun değil.
Benim böyle bir özelliğim vardır. Siz bu olaya ticaret olarak mı bakıyorsunuz? Eğitim olarak bakıyorsunuz?
Ben de soruya soruyla cevap vereyim mi?
Buyurun lütfen.
Siz bir gün gelip okulun içerisinde zaman geçirdiniz. Eğer ticaret 2 gün geldiniz.
2 gün geldim, bir gün değil. <laughs> Evet.
Ticaret mantığıyla olsa idi o paraya, oraya yapılan maliyet, masrafı herhangi bir hangi alana yatırsam bunun en az 2-3 mislisini kazanmazdım.
Ben az önce onu soracağım. Diyecektim hocam bu kadar parayı nereye atsanız 5 katı gelir elde ederdiniz.
He. He. Ya sizi bu yani samimiyetinize inanarak siz bunun cevabını verin lütfen.
Yok valla. Hadi yok valla.
He, yok valla.
<laughs> Evet, evet.
Yani burada miktar olarak önemli değil. O yatırımı sadece ve sadece hiç dokunmayıp evimde oturup bankada kalsaydı belki de bunun 4-5 mislisini kazanırdı.
Kesinlikle doğru, katılıyor buna.
Ama bir Berat'ın Türkiye birincisi olması kendim için, memleketim için, ailesi için ve herkes için inanın ki iyi ki de bunu yapmışım.
Ama bu hazı alır mıydınız? Evet.
İyi ki de bunu yapmışım. Her gün bana bunu ne yapıyor? Kanıtlandırıyor.
Kesinlikle.
Onun için bir ticari kaygımız söz konusu değil yani.
Anladım. Hocam ben biliyorum. Bilmeyen için sordum yani. Yoksa benim ona şüphem yok.
Evet evet, ben de hani sonuçta buraya oturan herkes farklı cevap verir. Ben de samimiyetinize güvenerek cevabını sizin vermenizi isterdim.
Siz de beni çok şeyde yerden vurdunuz hocam.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Evet. Hocam bir şey soracağım.
<laughs> Evet.
Şimdi Berat bizim öğrencimiz 500 tam puanla birinci oldu.
Evet.
Bu süreçten sonra tabii ki bu yayıldı. Sosyal medyada, reklamlarda, işte Sayın Beyazgül ziyaretinde birçok mecrada bu ortaya çıktı.
Evet. Evet. Evet.
Berat'ın birinciliğinden sonra benim çocuğum da birinci olsun diye düşünenler ve Berat'la aynı okulda okusun diyenlerin sizlere talepleri ne oldu, tepkileri ne oldu, kayıtlarda bir fark edildi mi?
Evet. He. Tabii ki şu anda mesela Fen ve Teknoloji Lisesi'nde yüzdelik dilimine baktığımız zaman yani %1'in altında şu anda 20 tane öğrenci kaydımız var. Yani Berat tarzı ya da bir yanlış yapıp ya da bir boş yapıp şu anda başvuru Fen ve Teknoloji Lisemizde 20 tane öğrenci şu anda kaydını yapmıştır.
Evet.
Fen ve Teknolojimizin şu anda bugün akşam itibariyle kayıtları kapanıyor.
Ha, bu akşam kapanıyor.
Kapanıyor, evet.
Yani bugüne kadar, bugün akşama kadar kayıt yaptınız, yaptınız, yapmadınız.
Evet ve Fen ve Teknolojimizin kaydı kapanıyor yani.
O zaman Berat'la aynı sınıfta okuyamayacaklar. <laughs> Evet.
<laughs> Anadolu Lisesi devam ediyor ama Anadolu.
Ama ben olsam ben fende okurdum. Niye ben Anadolu'da okuyayım yani? Evet.
Ama fende her şeyin bir bedeli var tabii ki.
Kesinlikle.
Yani o Berat eğer ki Doğum gününde telefon, bilgisayar yerine soru bankası istediyse onun karşılığını şu anda alıyor.
Kesinlikle. Evet.
Ama siz de onu telefonla alıp telefonla zaman geçiriyorsanız onun bedelini şimdi ödersiniz yani.
Evet. Hocam bunu anladım. Şimdi Berat'la aynı sınıfta okumak isteyenler için bugün son şans.
Evet.
Fen ve teknoloji sınıfında kayıtları bugün son.
Hı hı. Evet.
Bugün kayıt yaparlarsa Berat'la aynı okulda okuyacaklar.
Evet.
Peki ben dedim ki benim çocuğum henüz daha liseye gitmiyor.
Evet.
Önünde LGS var.
Evet.
Seneye ve önden sonraki sene.
Evet.
Ben de Berat'la aynı başarıyı yakalamak istiyorum. Bu tarz düşünenler için peki?
Evet. Şimdi bizim 8. sınıf için aynen Berat'ın bu hazırlık aşamasını bu noktaya getiren kadromuz şu anda bekliyor. Ve bu kadro ya şunu da evet Berat'ın çok büyük bir başarısı var ama bizim yükseliş okullarının sitelerine girdiğinde ya da biraz geçmişimize gittiğinde biz zaten bu başarılara alışkın bir okuluz.
Evet. Evet.
Siz de takdir edersiniz ki biz Ankara'da ödül töreninde ne dedik? Geçen sene Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne 2 tane öğrenci gönderdik.
Hı hı.
Ki Türkiye'nin genelinde 10 tane öğrenci alıyor. Bunun 2 tanesi Yükseliş Bilim Kampüsü'nden gitti.
Evet.
Bugün size şunu söylüyorum Mehmet Bey. Çok net de bir şekilde söylüyorum ve bu bir canlı yayın programı. İzleyenler herkes bunu analiz edebilirler. Türkiye'nin en iyi 30 tane üniversitesi, 50 tane üniversitesini getirin bana. Her üniversitenin herhangi bir bölümünde, herhangi bir sınıfta yükselişten giden öğrenci vardır.
Vay be. İddia ediyorum diyorsunuz yani.
Bunu çok iddia ediyorum.
Evet.
En iyi üniversitesinde, bugün tıp fakültesine en yüksek puanla Koç Üniversitesi alıyor. Koç'ta öğrencim var. Ondan sonra dedim ki Cerrahpaşa'da öğrencim var. Çapa'da öğrencim var. Hacettepe'de öğrencim var. Boğaziçi Mühendislik, Boğaziçi Elektrik Elektronik'te öğrencim var. Orta Doğu Teknik, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İTÜ'de var.
İTÜ'de var mı İTÜ'de hocam?
Yani ben iddia ediyorum, Türkiye'nin en iyi ilk 50 tane üniversitesini getirin. Ben bütün her üniversiteye öğrenci göndermişim. Şu anda hangi üniversiteye giderseniz gidin Urfalı vardır ve o Urfalı da Yükseliş Koleji'nden gelmiştir.
Ya bizden geçiyor. Diyorsunuz ki Türkiye'nin en prestijli üniversitelerine geçen yol bizden geçiyor diyorsunuz.
Gitmiştir yani. Geçiyor. İşte şimdi biz onun için bu başarının bize vermiş olduğu sorumlulukla önümüzdeki yıl Türkiye birincisi Berat olmuştur.
Evet.
Biz daha şu andaki hedefimiz önümüzdeki yıl kaç tane birinci çıkartabiliriz?
Maşallah, maşallah.
Yani bugün bir değil. Bu sefer hedefimizi 2, 3, 5 üzerinde oynatacağız. Ve çok net bir şekilde söylüyorum. Berat da bunu kanıtlayacaktır. Berat'la birlikte yarışan en az Berat gibi 10 tane öğrencimiz vardı. Ve pandemi süreci olmasaydı belki de 10 tane birinci, 10 tane full çeken öğrenci olacaktı ki Berat da bunu kendisi biliyor.
Evet.
Ve Berat'ı defalarca sınavdan, deneme sınavlardan geçen şu anda öğrencimiz de vardı.
Hı hı.
Ama kısmet Berat'a oldu. Ama bu pandemi süreci olmasaydı Berat'la birlikte şu anda stüdyoda en az 5 tane öğrenci oturtacaktım yani.
Hocam Berat'ın soy isminin Sezer olması ne gibi bir olay yaşattı size bu sınav sürecinde?
İşte evet, şimdi bazen onları da söylüyorsan yani Mehmet Ali Sezer. Şimdi biz Berat benim yeğenimdir.
Hı hı, evet.
Aynı zamanda abimin de torunudur.
Ama LGS'de bir akrabanız var, topiliniz yok orada LGS'de.
Ya Keşke olsa bütün 120 öğrencimin hepsini <laughs> Türkiye birincisi yaparım.
Hayır, işte onu diyorum. Hani okulda bir, bakın bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Okulda bir derece sınavı olsaydı, Berat birinci olsaydı, 100 kişinin 90 dedi ki Sezerleri gördün ne yaptılar.
Evet. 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 Mehmet.
Ama bu LGS ne Sezer'in ne Demir'in ne Ali'nin elinde.
Hayır.
Bu tamamen bakanlığın elinde, tamamen şeffaf.
Hayır. Bakanlık gerçekten söylüyorum o kadar çok sıkı önlemler alıyor ki.
Evet.
O kadar çok sıkı önlemler alıyor. Bir kez sınav merkezlerinde sizin kendi öğretmenleriniz orada olmuyor.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın atamış olduğu öğretmenler ve yöneticiler orada oluyor.
Evet.
Artık kaldı ki yani burada Berat Sezer olarak sınava hazırlık sürecinde deneme sonuçlarına baktığında oradaki yapmış olduğu netleri de getirip incelenildiğinde Berat'ın bu başarının tesadüf olmadığını herkes görecektir.
Evet. Valla Berat gerçekten bizim göğsümüzü kabarttı.
Hı hı.
Biz de Berat'la gurur duyduk.
Evet. Biz de gurur duyuyoruz. Yani aynı zamanda benim soyadımla birlikte yeğenimin de olması bu da ayrı bir gurur yani.
Evet. Ben de aile dostum olması ben de o da beni mutlu ediyor.
Biz ona <laughs>
Biz de hani Sezerlerle aile dostuyuz. Onu söyleyeyim bir de hani biz de kendimize pay çıkartalım buradan.
Ya tabii ki yani aile içerisinde biz o sevincimizi ayrı bir paylaşıyoruz ama şu anda okul başarımızı paylaşıyoruz.
Kesinlikle efendim, evet.
Hı hı.
Bu arada toparlıyorum. Berat'tan son sözleri alacağım. Şimdi seni dinleyen akranların vardır. Aileler vardır. Onlara mesela ne tavsiye etmek istersin? Nelere dikkat etsinler? Ne uyarıların olur?
Yani şimdi diyeceğim ama telefonlarını ellerinden alsınlar.
Evet.
Bir de
Her zaman mı belli zamanlarda mı?
ya her zaman olsa iyi olur.
Ya olmaz ya olur mu? <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeyim. Berat'ın en güzel tarafı şu samimiyeti.
Doğal.
Harika bir samimiyet var.
Evet.
Bir de yapmacık yapmıyor. Mehmet Bey falan demiyor.
Hı.
Abi diyor. Ya.
He.
Yok samimiyet bu çok güzel. Ben bunu severim. Böyle ben yapmacık şeyi sevmem. İster gözüm olsun. Evet. Ellerine alsınlar telefonu.
Abi şimdi telefonları alsınlar.
Tamam.
Şimdi liseye geçenler için mi söylüyorum yoksa 7. sınıftan 8'e geçenler mi?
7'den 8'e geçer.
Özellikle LGS'ye hazırlanan, 2021'de hazırlananlar için.
Telefonlarını alsınlar.
Tamam.
Boş zamanlarında ders çalışsınlar. Kitap okusunlar, bu önemli. Başka dersi iyi dinlesinler.
Evet.
Çok uyumasınlar. <laughs>
Uyumasınlar ama erken uyusunlar. Çok geç saatte de yapmasınlar değil mi diyorsun?
Aynen. Başka da bir tavsiyem, evet, yükselişe geçsinler.
Yükselişe geçsin.
Yok. Hep biz yükselişe geçeceğiz yavaş yavaş.
<laughs>
Yani aslında bu ülke yükselecek inşallah hep beraber.
İnşallah.
Peki kendine vakit ayırıyor musun ders dışında? Hep ders ders robot değilsin herhalde sen yani.
Ayırıyorum.
Ne yapıyorsun mesela?
Mesela futbol oynuyorum.
Evet. Yüzme yapıyor musun?
Satranç oynuyorum. Yok, yüzme yapmıyorum. Evde abimle satranç oynuyorum.
Satranç oynuyorsunuz. Kim yeniyor?
Ve <laughs> bazen ben bazen o.
Ama sen yenmen, sen birincisin, o ikinci de hakikaten.
Ben daha fazla yeniyorum da.
Evet.
<laughs> Abisi diye herhalde utanıyor söyleme.
Sen çok, he, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bize kızmaz abin. Peki yemeklerden en çok neyi seversin sen?
Ciğer ve tepsi kebabı.
Tepsi kebabı.
Evet.
Bizim aslında damak zevkimiz aynı abicim.
<laughs> Tamam.
Biz seninle bir yemekte buluşalım bence.
Hı hı.
Tamam mı? Peki son soruyu soracağım sana. Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımız çok teşekkür ediyorum. Bu da beni mutlu etti. Büyükşehir Belediye Başkanımız sizi makamında kabul etti. Bir sohbet ettiniz, birlikte oldunuz. Onun dışında Sayın Valimiz Abdullah Er'in 14 adet milletvekilimiz, şehrimizin Milli Eğitim Müdürü vesaire sizi kimse aradı mı hiç?
Ya ağırlamadı da.
Bu hafta içerisinde Sayın Müdürümüzü de ve Valim Bey'i de ziyaret edeceğiz inşallah.
Kimse aramadı mı seni? Tamam siz edeceksiniz de onlar dönmediler mi size önce ilk başta? İnsan aramadı demez mi bu ben bu yakışıklıyı bir gelsin göreyim. Ya ciddi ciddi aramadılar mı seni?
Ben bilmiyorum, babam biliyordur ya da.
Ben eşim bilir, ben babam bilir. Hocam aramadılar mı? Efendim çok iyi bir Milli Eğitim Müdürümüz var. Sağ olsun, var olsun. Zaten sınavdaki başarımız da bunu gösteriyor.
Ama Sayın Müdürümüz özelden bana teşekkür etti.
İsmail Yapıcı miydi?
İsmail Yapıcıer Bey bize okul olarak bizi tebrik etti.
Tebrik etti mi?
Etti evet.
Tamam.
İsmail hocamızın hakkını yemeyelim yani.
Ama bir şey söyleyeyim bakın ben şimdi bir şey söyleyeyim. Yok ben kimsenin hakkını yemem.
Aynen mesajı da geçerli.
Tamam kabul ediyorum.
Öğrencimizin de gözlerinden öpüyorum.
Okulu aramış, tebrik etmiş. Ben olsam, bak ben Berat'ım.
Heh.
Ya arar derim ki baba şu evladımı görmek istiyorum.
Öğrencimizin gözlerini de öpüyorum. Ama ben şunu söyledim. Ama ben müdürüme Berat'la birlikte sizi ziyarete geleceğimi söyledim.
Her şey söylediniz.
Tabii tabii. Müdürüm bekliyor yani.
Tamam. O zaman müdürümüz kontenjandan sıyrıldı.
Müdürüm bu konularda iyi uyuyor. Bu konuda da
Peki Sayın Gülender Açanal, Fakir Baba, Akay, Özyavuz, Aydınlık kimse aramadı mı seni?
Hayır, daha değil, daha değil. Evet, hayır.
Yani ben var ya yemin ediyorum. Ya bir keşke hızlı trenden <laughs> önce bu hızlı bir şekilde bu çocuğu arasaydınız.
yani milletvekilimiz Mehmet Ali Cevheri Bey de okul olarak bizi aradı, tebrik etti.
Eğitimci. Ha o haber var yani.
Evet evet. En yakın zamanda Urfa'ya geldiğinde mutlaka Berat'ı ziyaret edeceğini söyledi kendisi.
İnşallah.
Hı hı.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Mehmet.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Eyvallah.
Son olarak bizi izleyen ailelerimize, öğrenci velilerimize, yakınlarımıza hocam sen önce mesajını gönder. Sonra kimlere buradan selam göndermek istiyorsun?
Dedeme göndereyim bir tane selam, bir de akrabalarım.
Kemal dede mi?
Evet.
Başka?
Aileme, abime, anneme, dayılarıma falan, amcalarıma, halalarıma, herkese gönderin.
Annen kızma, annen sonra kızmasın. Annen o da sana kadar yemek lazım. Evet. Anneyi söyle anneyi. Tepsi kebap yaptı ya.
Anne, anne.
<laughs> Tamam.
<laughs> Kebap akşamı.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Yanaklarından, alnından öpüyorum. Gerçekten seninle gurur duyduk. Sen bizim için bir onursun. Gerçekten. Bugün seninle burada program yapmam bana büyük bir keyif verdi. Yani sen Mehmet Ali Sezer Bey geçtin, onu söyleyeyim bak.
<laughs>
Ama hakikaten Rabbim senin sayesinde, senin gibilerin sayısını artırsın inşallah.
Tamam.
Evet.
Şimdi ben de öncelikle şunu söyleyeyim.
Hocam sendeyiz.
Bir öğretmenin en büyük övüneceği kişi öğrencisidir. Öğrencinin bizi geçmesini gerçekten bizim için gurur verici bir durumdur. Yükseliş Koleji olarak biz gerek 7. sınıftan 8. sınıfa geçenlerden, gerek de 11'den 12'ye geçenlerden ve 8'den 9'a geçenlerden tüm gruplarla ilgili şu anda gerçekten bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir eğitim programı hazırlamışız. Bu programın içerisindeki bu kadrolarla yakında YKS'de açıklanacak. Oradaki derecelerimizi de inşallah yine sizin programınızda ifade edecektir.
Hocam oradan ne bekliyorsunuz?
Çok iyi dereceler bekliyoruz.
İnşallah. Ondan not alalım buraya.
AYT dediğimiz ikinci aşamada yine full çeken öğrencimiz mevcuttur.
Evet. Maşallah.
Evet. Yani biz diyoruz ya, bu başarılara biz çok alışkınız. Aslında bu bizim için artık bir sorumluluk. Yani Urfa'ya hizmet aşamasında biz birinci çıkartmadık mı ya da çok güzel başarılı öğrenciler çıkartmadık mı, bu bizim için gerçekten çok kötü bir durum söz konusu. Geçen sene siz yine programınızda 30 tane tıp fakültesi bir okulun bünyesinde.
Evet.
Bu tarihi bir rekordur yani.
Bir okulun bünyesinde, Yükseliş Koleji'nin bünyesinde 30 tane tıp fakültesi çıkmıştır. Onun için biz bu tür başarılara alışkınız. Bundan önümüzdeki yıllarda da yine Yükseliş Koleji olarak memleketimize, insanlarımıza hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu arada benim telefonuma üniversiteden arkadaşım Hacer Hanım, bir de Nesin Hanım da izliyormuş.
Hocam çok teşekkür. Evet.
Onlara da selamlarımı ve saygılarımı gönderiyorum. Eşim de çocuklarım da Mersin'de izliyorlarmış. Onlara da selamlarımı gönderiyorum.
Tatile mi gittiler efendim? Hak ettiler ama.
Onlar tatildeler, <laughs> evet.
Hocam son bir soru soracağım. Ben aklıma geldi soracaktım, not almıştım buraya. Şimdi Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk okulların eğitime 31 Ağustos'tan itibaren başladığını söylemişti.
Evet. Evet.
Şimdi tabii ki bu tarih değişebilir.
Evet.
Hani pandemiye göre.
Hı?
Fakat tarih değişmezse okullar hazır mıyız biz?
Biz 31 Ağustos yerine bakanımızın daha önce telafi dersleri için 15 Ağustos itibariyle açabilirler. Bizim şu andaki bütün plan programlarımız pandemiye rağmen bütün önlemlerimizi alarak 15 Ağustos itibariyle çalışmaya başlayacak şekilde hazırız.
Ya sen diyorsun ki yarın ise yarın hazırız biz.
Hazırız. 15 Ağustos'ta hazırız.
Evet.
Yani bütün öğretmenlerimiz de zaten sabırsızlıkla öğrencilerini bekliyorlar.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Şeref verdiniz efendim.
Bu şeref aldık. Çok sağ olun.
Başarılarınız daim olsun inşallah efendim.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Çok teşekkürler. Saygılar sunuyorum.
Eyvallah, sağ olun, saygılar.
Değerli dostlarımız, memleketimize gerçekten eğitim anlamında büyük destekler veren, büyük yatırımlar yapan Mehmet Ali Sezer Beyefendi ve Sezer ailesini tebrik ediyorum. Neden tebrik ediyorum? Az önce de konuştuğumuz yayın sırasında bu yaptıkları yatırımı hangi alanda yatırsalardı şu anda belki de 4-5 katını kazanabilirlerdi. Ama bir Berat kazanamazlardı, onu söyleyeyim. Ben okula ziyarete gittiğimde çok gündeme getirmiştim. 30 tıp demiştim. 30 tıp çok kolay bir rakam değil. Yine ben okul içerisinde bazı aileler çocuklarını sınava getirmişlerdi. Görüştüm, hiç unutmam, bir hanımefendiye mikrofon uzattım. Dedim ki neden çocuğunuzu bu okula getirdiniz dedim. Dedi ki ben diğer çocuk da bu okulda dedi. İşte başarıyı yakalamış diye diğerini getirdiler falan. Gerçekten bu bizi mutlu ediyor. Şehrin eğitim anlamında yapılan yatırımı en büyük yatırımdır. Ben bir kez daha başta sevgili Berat Sezer kardeşimi ve onun değerli ailesini, İrfan babası İrfan Bey başta olmak üzere bütün ailesini canı gönülden tebrik ediyorum. Yine sevgili Sezer'in bu yükselişindeki katkılarından dolayı bütün eğitim kadrosunu, okulda çay getirenden okul müdürüne kadar, öğretmenden eğitimciye kadar hepsini tek tek tebrik ediyorum. Çünkü bu başarı bir birlikteliğin eseridir, birliğin, beraberliğin eseridir. İyi ki varlar, Allah onlardan razı olsun, Rabbim sayılarını artırsın. Geldik, lütfen hocam ekleyin.
Son bir şey ben de ekleyebilir miyim Mehmet Bey?
Evet.
Eğer ki Yükseliş Koleji şu anda Urfa'da bütün bu başarıları elde ediyorsa bu çok samimi bir duygudur.
Evet.
İçerisindeki en Vefakar, emektar öğretmenlerimizin ve çalışanlarımızın emeğidir. Eğer onlar olmasa bugün Mehmet Ali Sezer bir hiçtir, Yükseliş bir hiçtir. Onların değerli hizmetlerinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsine iyi ki de varlar, iyi ki de birlikte çalışıyoruz. İyi ki de bu şekilde güzel bir Beratları yetişiyor.
Biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz. Evet.
Kesinlikle hocam.
Bütün öğretmenlerime saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler efendim. Evet hocam da bunu eklemiş oldu. Gerçek doğru, bir aile bir çarkın bir dişlisi bozulsa çark tamamen durur. Ama burada hepsinin aynı anda böyle düzgün çalışması bu sistemin sonucunda işte başarıyı getiriyor. Başarı asla tesadüf değildir cümlesi burada ortaya çıkıyor. Ben emeği geçen bütün değerli eğitim ailesini tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum. Evet, geldik bugünkü birlikteliğimizin sonuna. Bakın şunu söyleyeyim toparlamadan önce sizlerden iki ricam var. Birincisi, bu Covid-19 korona sürecinde ne yapıyorsunuz? Maskenizi mutlaka takıyorsunuz. Sosyal mesafeye dikkat ediyorsunuz. Ve diğer bir uyarım, yarın Şanlıurfa'da çok aşırı sıcak olacak. Ben hava durumuna baktım meteorolojiden gelen uyarılara. Salı günü Şanlıurfa çok çok sıcak olacak. İşiniz yoksa evde oturun, soru bankası çözün. Test çözün, kitap okuyun. Yani sevdiklerinizle vakit geçirin. Özellikle yarın dışarı çıkmayın, çok çok sıcak. Bundan ötürü hepinize ayrı ayrı saygılarımı sunuyorum. Geldik bugünkü birlikteliğimizin sonuna. Hazırlayan ve sunan ben Mehmet Demir. Sevgili yönetmenim Fethi Doğan, değerli kameraman kardeşim Mehmet Sinan Bayuk, sevgili koordinatörüm Mahmut Kılıç'la birlikte bugün bizimle birlikte olan değerli Yükseliş Koleji Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Sezer ve 500 tam puanla LGS 2020'de Türkiye birincisi olan Berat Sezer kardeşime çok teşekkür ediyorum. Yarın sabah görüşecek, esen kalın.